I think the girls with their nails done now.
Evet, selamlar arkadaşlar. yirmi üç Ocak Perşembe ön yama ve Kore yama notları videosuna hoş geldiniz. Öncelikle şunu bir hemen söyleyeyim. otuz Ocak Perşembe günü Güney Kore'deki Seul'de, yani, e, ay yeni yılı, biliyorsunuz bu Çinlilerde de var, bu on iki hayvan takvimi muhabbeti var işte, Lunar New Year biliyorsunuz Asya'nın çoğunda kutlanıyor. O yüzden düzenli bakım ve içerik güncellemesi yapılmayacak. O yüzden haftaya bir bakım yok. Onu şimdiden hemen bir altını çizelim, bu bayağı önemli. Ama işte oyun her aç kapı yapılı, isim değiştirme kuponları vesaire vesaire vesaire, e, yapılmayacak. Onlar da dahil direkt hiç kapanmayacak sunucu yani, bilginize. O yüzden özellikle otuz Ocak'tan sonra sunucu bir tık zortlayabilir. Hani onu da şimdiden söyleyeyim çünkü bu tür işte isim değiştirmeler vesaire, S G sistemi yenilemesi, e, kutuları yenilenmesi, bu bazı görevler için olan hep bakım sırasında otomatik yapılırdı. Olmayacağı için sunucuda böyle birazcık zortlamalar olabilir. Onu da şimdiden hemen söyleyelim. Onun dışında gelin bu haftaki yamamızı. Bu hafta arkadaşlar yamamız gene Perşembe sıfır üç sıfır sıfır ila sıfır yedi sıfır sıfır arası meydana gelecek. dört saatlik bir süreçte kendiniz ve bilgisayarınızı dinlendirmeyi unutmayın. yirmi üç Ocak Çarşamba Perşembe olan gece yarısından Perşembe sıfır yediye kadar devam, ona göre. Evet, öncelikle tabii ki biten etkinliklere bakıyoruz. İki tane biten etkimiz var. Bir tanesi Preon aksesuar güncellemesi anısına yaşam güçlendirmesi. Toplama mini oyunun iki kat şans, pardon, e, evet, iki kat daha fazla çıkma şansı artışı. Onun dışında toplama yaparken elde edilen şu random buff, açlık ve kimyanın dalışına alınan buff efekti etkinliği bitiyor bilginize bu yamayla. Ve aç ayının izini bulun. İzlerle birlikte ortaya çıkan ayı, işte tarlada arada ayı çıkıyordu dalıyordu ya, o artık bitiyor. Bir de artık odunculuk, sıvı toplama, kasaplık, tabaklamada da çıkıyordu biliyorsunuz. Bunlar da artık çıkmayacak bilginize. Ama büyük ihtimalle en dikkat edecek köstebekle çıkan. Çünkü köstebekle çıkan bayağı dikkat çekici şekilde direkt size saldırıyor böyle. Herhalde fark etmişsinizdir. Artık bunları elde edemeyeceksiniz. Ayı çıkmayacağı için de normal şekillerde elde edersiniz artık. Evet, güncelleme özeti. Solara aranası normal sezonun başlaması, işçi içeriği iyileştirmesi, envanter genişletme görevi iyileştirmesi, görev arama fonksiyonunun eklenmesi ve sahip olunan balıkların fiyat bilgisi fonksiyonunun eklenmesi. Eğer zaten globalde bir izlediyseniz on yedi sıfır bir iki bin yirmi beş, e, adlı videoyu zaten bunların hepsini hatırlamışsınız. İzlemediyseniz birazdan gene hatırlatma anlatacağız. Öncelikle tabii ki onlardan önce etkinlikler. Öncelikle şu, e, What is my Wish iki bin yirmi beş falan filan etkinliği, Chinese New Year, işte Lunar New Year, ne halsa biz Chinese New Year demeye alıştık AliExpress sağ olsun ama Lunar New Year diyelim fark etmez, ya da Ay Yeni Yılı. Ee, bundan dolayı geldiği için ben bize geleceğini düşünmüyorum bu etkinliği. O yüzden bunu geçiyorum. Yani çünkü bizle alakası olmayan bir kutlama. Onun dışında gene aynı şekilde işte yeni yıl kutlaması ile ilgili bir etkinlik. Bu da bize gelmez. O yüzden geçiyorum. Bu da zaten görev logunun açılmasıydı. Ama belki bu sadece bu görev şeyi vardı ya, bu açılsın diye getirilebilir. Ama bilmiyorum, belki gelmez.
Ama şu kısmın gelmeyeceğini düşünüyorum ben. Onun dışında bu Yeti Piku bize zaten gelmişti. Sanırım Kore'ye bu yama gelirken yetiştirememişti ama diğer sonra bir gün sonra biliyorsun tüm dünyadaki sunuculara yapıyorlar ya yamaları. Büyük ihtimal ona yetişmişti, o yüzden onlara gelmemiş. Kore o yüzden daha yeni geldi bu Yeti Piku, bilginize. Ve son olarak Snowboard. Bu güzel bir etkinlik, ben beğendim. Snowboard etkinliği geldi biliyorsunuz ama snowboard etkinliği dediği aslında sadece şurada O'da bakıyorsunuz. Günlük tepede konuşuyorsunuz. Aşağı ister yürüyerek ister işte başka bir yolla gidip teslim ediyorsunuz. Ekstra bir snowboard yapmanın özelliği yok. Tabii yaparsanız daha iyi çünkü öğrensin diye bir şey yapmışlar. Ama şimdi yeni bir etkinlik geldi. Bu etkinlikte N P C ile konuşuyorsunuz. Belirli bir süre içerisinde diğer N P C'ye ulaşmanız gerekiyor. Bunu da snowboard'da yapabileceğiniz için arkadaşlar ona göre e, güzel bir şey yapmışlar. Düşünmüşler ve ne kadar sürede bitirdiğinizin süresini yazacak. Şöyle ne kadar hızlı bitirdiğinize göre title'lar alacaksınız gördüğünüz üzere. Bitirdiğinizde şu kadar sürede bitirdim vesaire diye buff yazacak bilginize. Şurada işte ne kadar süre kaldığını gösteren bir buff. Böyle böyle bir etkinlik. Çok bir ödül yok anladığım kadarıyla ya da ben görmedim, kaçırmış da olabilirim ama tatlı bir etkinlik. Benim gibi böyle eğlence sevenler için güzel, ben yapacağım. Onun dışında bu da özel giriş ödülleri arkadaşlar. Biliyorsunuz arada burada özel giriş ödülleri geliyor. Şu, şu solda bir tane sembol çıkıyor. Oraya sembol gelecek gene şurada gördüğünüz üzere. Oraya yeni özel giriş ödülü geliyor. İsterseniz alt sıra içinde paso alabiliyorsunuz. Almazsanız sadece üst tarafı alıyorsunuz ama güzel şeyler var gene. Ben beğendim bilginize. Şöyle hızlıca listesini geçelim. Ve bu geleceğini tahmin ettiğim bir görev. Bu görevin olayı da E S C'deki şu menüyü kendi istediğiniz şekilde dekore etmenizi ve bunun resmini siteye yüklemenizi istiyor. Tam benlik etkinlik, zaten benim çoktan süslüydü. O yüzden güzel bir etkinlik. Perma, title falan filan verecek, e, şeylere. E, yirmi kişi bilginize. Ekstra seçilen yirmi bir kişiyle bir şeyler yapılacakmış ama onların ne olduğunu bilmiyorum. Falan filan geç. Evet, İnci Dükkanı. İnci Dükkanı çok ayrı bir şey gözüme çarpmadı. Yani yeni yıl kutlamalarından dolayı onlara özel şeyler gelmesi. Paso'nun gelmesi var. Onun dışında çok da farklı bir şey göremedim ben. Ama gene hızlıca bir hemen bakalım. Deday'ın hanboku gelmiş. Deday'ın eksik şeyleri gelmeye devam ediyor. Deday'ın kış kostümleri gelmeye devam ediyor. Premium paketler falan. Bunların ben bize geleceğini düşünüyorum. Bunlar yeni yılla alakalı şeyler. Kampa yüzde yirmi indirim ve ağırlık e, ve çanta kategorisi yüzde yirmi beş ağırlık indirim gelmiş. Okey. Onun dışında bir şey yok. Okey. İnci dükkanı basitmiş bu hafta. Ve şimdi yama notları. Tabii ki unutmayın, biz bunları zaten anlattığımız için on yedi sıfır bir iki bin beş global notlarında. Şimdi gene hızlı hızlı anlatıp geçeceğim. Tam detayına kadar ineceğim. Tam detayına kadar bakmak istiyorsanız bu neymiş değilmiş diye o videoyu izleyin. Aksi halde şu an gene hatırlatma hızlı hızlı geçeceğim bilginize ya da bilmeyenler için işte bir iki cümle özet yapacağım bilginize.
Evet, klaslarla ilgili küçük fixler var, geçiyorum. Onun dışında Solar'ın yeni sezon başlıyor. Solar'ın ana değişimlerinden birkaç tanesini birazdan söyleyeceğim. Tarihler şöyle ayarlandı. Onlarda çok farklı bir şey yok. Eşleşme maçlarındaki puan elde etme ve ard arda zincir maç kazanma ödülü artıyor. Onun dışında A F K kalma ödülleri biraz daha cezalandırılıyor e, maçlara girmeme. Arenalar değişiyor. Ne yazık ki yeni arenalar eklendi ve bu arenaların bazıları şöyle çok saçma sapan cisimler var. Burada yani range class'ta ne kadar güçlü olacağı anlatmaya gerek yok bence. Umarım bunu fixlerler gelmeden. Ümit ediyorum ama sanmıyorum. Kore çoktan gelmiş sonuçta. Böyle yeni maplerimiz var. Onun dışında kalan eski mapler de şöyle duruyor. Onun dışında ödül kutusu arttırıldı. Daha yüksek para verecek. Onun dışında e, takas şey Solar'ın nişanıyla takas edebilen bir eşya vardı. O birden üçe, diğeri de birden üçe çıkıyor. Bunlar da Lu, S C ve şey e, ayak izi. Vahşi ormanın ayak izi mi? Öyle bir şey. otuz emlik eşya var ya, merkez pazarda bulunmuyor o. Solar'daki can miktarı, bonus can miktarı diye bir şey vardı. iki bin can veriyordu. Artık on bin H P bonusunuz olacak. Ee, onun dışında etraftaki tüm bu anlam elde edilen buff'ların şeyleri değiştirildi. Ama bu can artışının gelmesi nedeni de A P D P'nin, pardon D P'nin aynı kalıp A P'nin artmasından dolayı gördüğünüz gibi iki yüz doksan sekiz A P ama üç yüz on dokuz D P'niz olacak. O yüzden H P artıyor zaten ama D P arttırmıyor. Çünkü D P stackleyen char'ın çok güçlü olduğunu fark etmişler sonunda. Umarım bu sorunu çözer. Çünkü geçen önceki Solar'lar ne kadar böyle ölmeyen iğrenç maçlar olduğunu fark etmişsinizdir. Onun için ranklara göre gördüğünüz üzere şeyler artıyor, ödüller artıyor. Maç katılımlarıyla ilgili ve şeylerle nerede bitirdiğinize dair e, bu Solar sezonunu. E, onun dışında eski olan ödüller de aynı şekilde duruyor bilginize. Ve şimdi gelelim Quality of Life içeriklerine. Artık kişiler bir level'dan itibaren şu teslim e, skillini alarak başlayacak. Bu da biliyorsun istediğiniz bir depoya eşyaları yollamanıza yarayan inanılmaz harika bir yetenek. Artık bu her işlem bir level'da otomatik geliyor. Olan işleri de hemen bu güncelleme gelecek. O yüzden e, bu yama geldikten sonra bize de Perşembe günü tüm işçilerinizi hangi depoya yığacaksınız ona göre ayarlayabilirsiniz rahatça. Onun dışında farklı şehirlerden işçi kiralama, farklı şehirlerden işçi satın alma, farklı şehirlerden işçi satma fonksiyonlarının hepsi eklendi gördüğünüz üzere. Onun dışında kaç tane işçi alabiliyorsunuz alamıyorsunuz buradaki ekranda görüşecek ayarlandı. Ee, birden fazla terfi tek seferde yapabileceğiniz şekilde değişti. Gördüğünüz üzere hepsi birden terfi oluyor. Onun dışında title sıfırlanması gelecek Perşe, e, beş Şubat'taki yamada. otuzunda yama gelmedik zaten. Ya onlara beş Şubat bu arada, bize yedi Şubat. Pardon altı Şubat yanlış söyledim.
Hmm, bu eventte bir nişa şey bir e, fişek var, alıyorsunuz, dağın tepesi ışınlıyorsunuz ya, onun fiyatı on bindi. Ee, beş bine düşmüş. Okey. Çok önemli değil. Çok alan yoktur herhalde. Hmm, canavarlara ne gelmişti? Canavar ha Hongnim Base'in grind mantığı değişiyor. Bunu anlatmıştım. O yüzden geçiyorum, zaten bize geldi. Göreceksiniz. Görev ve bilgi, bu mükemmel bir değişim. Artık bu e, her halde yapılabilen envanter arttırma görevi var ya şu şey kategorisinde. Şurada bir yerde. Şu an bulamıyorum da. Ya da bu çağrıda yaptığım için bulamıyorum. Neyse. O artık herhangi bir karakterle yaptıysanız e, diğer karakterle direkt R R R basarak çat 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 alabileceği şekilde değişti bu görev. Yani artık her çarınızda on iki taneydi galiba, değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Her karakterinizde on tane slot artık bedavadan gelir. Çünkü hepiniz illa bir kere yapmışsınızdır bu görevi diye tahmin ediyorum. Bu çok güzel olmuş. Hmm, bunları önemli geç. Binekle ilgili ne gelmiş? Aa! Aa bak bu çok ilginç. Bu Global Lab'de olmayan bir şey. Bunu biraz detaylı anlatayım. Artık alpaka, deve çeşitleri, fil ve eşekler, yani at hariç diğer B D O'da kaydedilen tüm binekler artık kaydedildiği anda otomatik her yeteneği yüzde yüz gelecek şekilde değişir. Güzel değişim çünkü biz bu eventte aldığımız alpaka, eşektir, devedir, onlarda bile bu e, beceri değişme kuponu kullanarak yüzde yüz yapabiliyorduk. Bazen gelmiyordu. Onu ayarlamış. Oha çok iyi lan. Ee, ben bir bakayım da. Ha, iyi bak, şey değil, sadece kaydedilen, şu an deveniz varsa ya da alpakanız varsa onlara da gelecek bu yani. Yamadan önce sıfırlamanıza da gerek yok. İyi bak, çok iyi düşünmüşler. Bu sürpriz oldu ama güzel bir sürpriz. A surprise most welcome. Bu arada skill'ler geliyor. Hepsi direkt yüzde yüz gelecek şekilde geliyor. Ha. Onu da söyleyeyim. İyi lan, çok iyi. Bak bu sevindirdi. Onun dışında bu imparatorluk teslimatı ile ilgili bir şey. E, İmparatorluk kraliyet atı elde etme ile alakalı bir şey daha gelmedi. Gelecek şeyi anlatmışlar. Bunu zaten şöyle demişlerdi. Ee, B D O'ya gelmiş geçmiş en güzel Quality of Life'lardan biri geldi arkadaşlar. Bu görevleri arama fonksiyonu. Artık görev yaparken spesifik bir görevi ödül ya da isminden aramak istersen ki büyük ihtimal yüzde doksan dokuzunuz ödülden arayacak. Artık buraya arama yazıp bulabileceksiniz. Yani sanırım görev kategorisine, yani şu görev arayüzüne gelmiş geçmiş en güzel Quality of Life galiba bu. Harika bir değişim. Hayırlı olsun herkese.
Onun dışında akvaryumdaki balıkların fiyatının total hesaplanacak şekilde şöyle bir şey eklendi arayüze. Bu akvaryuma tıkladığınızda artık kaç paraya, nerede işte kaç para alıyorsunuz vesaire yazacak aşağısında. Ve bu kadardı. Evet arkadaşlar, hepinize izlediğiniz için teşekkürler. Başka bir yamada görüşmek üzere. Hoşçakalın. Video like atmayı, yorum yapmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, kanala abone olmayı, iki buçuk T L'den başlayan fiyatı memnun olabileceği ve adblock'unuzu kapatarak ya da kanalda izlemek destekleyebileceğinizi unutmayın. Son kez hatırlatayım, otuz Ocak Perşembe günü yama notları yok. Bilginize arkadaşlar. Başka bir videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.